yirmi dokuz Mart Cumartesi günü Koç burcunun dokuzuncu derecesinde gerçekleşecek güneş tutulması yılın ikinci tutulması sevgili arkadaşlar. Bizi bireysel düzeyde biraz yoracak. Neden? Çünkü bastırılmış öfkenin, ertelenmiş kararların ve ihmal edilen benliğin hızla yüzeye çıktığı güçlü bir kırılma anı olacaktır. Bu tutulma özellikle son aylarda dayanamıyorum, idare edemiyorum diyenleri, kendi ihtiyaçlarını erteleyenleri artık kendi merkezine dönmeye zorlayacak. Ben kimim, gerçekten ne istiyorum ve neden hala kendimi tutuyorum soruları kaçınılmaz hale gelirken içsel olarak büyük bir özgürleşme dürtüsü hissedilecek. Ancak bu dürtü önce bir şeyleri yıkma, vazgeçme ve kendinle sert bir yüzleşme yapma cesareti istiyor. Psikolojik olarak uzun süredir bastırılan duygular patlama noktasına gelirken fiziksel olarak özellikle baş bölgesi, sinir sistemi ve kaslarda hassasiyet, öfke kaynaklı yorgunluklar ve aynı zamanda ateşli rahatsızlıklar tetiklenebilir. Aman dikkat. Karar alma süreçleri netleşirken duygusal baskı da bu süreçte artabilir. Tutulma anında baktığımızda Mars ve Satürn kavuşumu var sevgili arkadaşlar. Bu içsel bir direnci, sabrı ve aynı anda taşan bir hareket isteğini birlikte getiriyor. Ruhsal olarak bu dönem eski benliği bırakma, kendini yeniden tanımlama ve artık taşınamayan yüklerden arınma zamanıdır. Bence de taşıyamadığımız yükleri, yüklerden bazen arınmak gerekir. Şimdi kolektif düzeyde baktığımızda bu tutulma Türkiye'nin yönetim alanında etkili. Zaten hali hazırda olan maalesef agresyonlu bir durum var. Siyasi figürlerle ilgili sağlık sorunları olabilir, görev değişiklikleri, beklenmedik çıkışlar ya da toplumu etkileyen sert kararlar gündeme gelebilir. Bunlar daha da artabilir. Bu tutulma Türkiye'nin Mars'ını tetiklediği için askeri yapı, güvenlik, toplumsal öfke ve özellikle deprem riski açısından dikkat çekici bir dönem. Ee, Nisan başı gibi jeofiziksel hareketliliğin ve politik tansiyonun da artabileceği bir süreç olacaktır. Şimdi arkadaşlar bu tutulma hem birey hem toplum için artık sürdürülemez olanı bırak mesajı taşırken iradeyi, cesareti ve yönü sıfırlayıp yeniden tanımlamaya davet ediyor. Bütünün hayrına olsun.